İttihat-ı İslam'ın en büyük farz olduğunu Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Risale-i Nur'da sayfalarca anlatıyor. Ayetle, hadisle. E, hoca ne diyor? Nereden çıkarttınız bunu ya diyor. İslam birliğini diyor, İttihat-ı İslam'ı diyor. Böyle birleşmeler tehlikelidir diyor. Kardeşim Akdeniz Birliği o diyor. Akdeniz Birliği de var. Yakın zamana kadar Varşova Paktı vardı. Evet. E, NATO ayrı. Birleşmiş Milletler var. Onu makul görüyorsunuz. Avrupa Birliği'ne katılmak için gayret ediyorsunuz. E, Müslümanların birlik olmasından daha doğal ne olabilir? E, paramparça olsun istiyorsunuz Müslümanlara. Bunu size kim öğretiyor? Bunu da öğrenmek zor. Yani bu ifadeye e, nereden vardılar? Bu cesareti nereden buldu ben anlamıyorum. Ya bir Müslümanın hiç konuşmaması gereken bir söz bu. Müslümanın birlik olmasına ne mahsur var? Bu ekip İttihat-ı İslam'ı durdurmak için var güçlerine gayret ediyorlar. Ama Güneydoğu'da da özellik, işte Abdullah Öcalan'a ev hapsi olsun, hiç olmayacak şeyleri de çok olacak gibi göstertiyorlar. Kardeşim Güneydoğu'da komünist devlet kurmak istiyorlar. Sen özellikten bahsediyorsun, Abdullah Öcalan'a da ev hapsi diyorsun. Ev hapsi demek tahliye demektir yani, git istediğini yap anlamına geliyor. Özellik demek bölünme demektir zaten. E bunu makul görüyorsunuz. Gece gündüz bunun propagandasını yapıyorsunuz. Teşvik ediyorsunuz. Bir tek İttihat-ı İslam'ın olmayacağını gece gündüz haykırıyorlar. Peki Fethullah Hoca böyle mi yola çıktı ilk çıktığında? Zaman Gazetesi'nin amacı bu muydu? Nur talebeleri bütün dünyada okullarda faaliyet yapıyorlar. İttihat-ı İslam'ı aman getirmeyin, bu zararlıdır diye bunu mu anlatıyorlar bu çocuklar? O zaman bunlar davalarını, ülkülerini kaybetmişler, heyecanlarını kaybetmişler. Çok acayip bir şey. Çok ayıp. Anormallik bu, bu yanlış bir şey. Bunu tabii ki eleştireceğiz.